Bu akşam müthiş bir akşam. Turgut Reis'teyiz. Turgut Reis'te insanlar sitelerinde toplanmış durumda. 7'den 70'e derler ya. Bu biri 1 yaşından 77 yaşına kadar herkes var bu arada. Bodrum'da Turgutreis'te coşkuyla 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanıyor. Az sonra da İstiklal Marşı söylenmeye başlayacak. Hep bir ağızdan. Dediğimiz gibi çok küçük yaşlardan 1 yaşından 77 yaşına kadar herkes burada şu anda hazırlıklarını yapmış ve İstiklal Marşı'nı söylemek için, coşkuyla bayramı kutlamak için her şeye rağmen, her türlü musibete rağmen bu bayramı kutlamak için insanlar bir araya geldiler ve o coşkuyu şimdi az sonra hep birlikte bütün Türkiye ile beraber yurdun her bir tarafından Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Ardahan'a kadar, İnceburun'a kadar, Mersin'e kadar, Bolu'ya, Sakarya'ya her yerden İstiklal Marşı sesi yükselecek ve bu coşkuyu hep birlikte yaşayacağız. Evet, hazırlıklar şu anda tamamlanmış durumda mahallede ve çoluk çocuk, yaşlı genç herkes bu gururlu anı yaşamak için bir araya gelmiş durumda. Özellikle Turgut Reis'e geldik. Turgut Reis Bodrum'un en özel ilçelerinden, en özel mahallelerinden bir tanesi, beldelerinden bir tanesi. Ve bugün Turgut Reis'ten canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Bu gururu hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte İstiklal Marşımızı yürekten söyleyeceğiz. Evet, geliyor mu saat? Geldi mi saat?
Geldi mi? 4 dakika.
4 dakikamız var. 4 dakika sonra bütün yurtta olduğu gibi Bodrum'da, Turgut Reis'te İstiklal Marşı'nı hep birlikte yürekten söyleyeceğiz. Ta içinden, yüreğimizin içinden söyleyeceğiz. Evet, herkes hazır bir şekilde.
Bir dakika kala Atatürk'e, tüm şehitlere, özellikle son dönemdeki sağlık çalışanları başta olmak üzere verdiğimiz kayıplara saygı duruşuyla başlayacağız.
Harika, harika. Evet, aslında buna öğretmenleri de eklemek lazım. Çünkü gazetecileri de eklemek lazım.
Evet, tüm sağlık çalışanları başta.
Bunların hepsi şu anda o kadar çok emek harcıyorlar ki ve o kadar risk altında çalışıyorlar. Ama her şeye rağmen yine de İstiklal Marşımızı söylemeye devam edeceğiz. İşte şu an zaten herkes hazır, bekliyor. Bir dakika kala özellikle kayıplarımız için önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve Kurtuluş Savaşı'ndaki şehitlerimiz ve sonra bu dönemde, bu süreçte bugüne kadar olan bütün şehitlerimiz ve sağlık emekçilerimiz için, kaybettiğimiz sağlık emekçilerimiz için, öğretmenlerimiz için saygı duruşunda bulunacağız bir dakikalık ve sonra hep birlikte İstiklal Marşı'nı bütün yurtta olduğu gibi biz de Turgut Reis'ten sesimizi yükselterek arşa kadar yükselteceğiz.
Gönül Hanım, siz yönlendirin saygı duruşu için. Siz bayrağı biraz daha yukarı mı kaldırırsınız veya biraz daha mı öne gelirsiniz veya... Evet, başlıyor. İstiklal Marşı başlıyor, evet.
Aa, evet, saatimiz geri demek.
Haydi hocam, başladım.
Devam edin.
Yüzen sancak
Yıldızı parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız
sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Saygı duruşunu şimdi yapalım.
Saygı duruşu saatleri herhalde uyuşmadı genel şeyle, Zeyyat'tan sanıyorum yayın
Evet.
Evet, saat daha 9 değil.
yapıldı. Evet, tam 9 diye bekledik. Biraz ters oldu ama ben çok önemsiyorum. Hepinizin de aynı değerde önem verdiğini biliyorum.
O bayrağı yine açık tutalım. Saygı duruşunu da açık tutalım.
Gerçekten bu ülke için hizmet verip bu ülke için canını kanını hiçe sayanları unutmamak gerekiyor. Yoksa geleceğimizi kuramayız diyenlerdenim. Önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, onun peşi sıra bu ülke için şehit olmuş tüm askerler.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, şimdi marşlarla devam edelim madem öyle. Hadi.
Başlayalım. Evet. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa
Güneş orada sırmalar saçar.
Altın
Güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi Hadi
kaçar. bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Geliyor.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Dağlarında çiçekler açar. Dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar
yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Harikasınız. Evet, Turgutreis'ten canlı yayınımızı tamamlıyoruz. Bu muhteşem insanlar, çoluk çocuk, yaşlı genç, herkes İstiklal Marşı'nı ta yürekten söyledi ve Mustafa Kemal Atatürk başta bütün şehitlerimiz için saygı duruşunda bulundular. Ve İzmir Marşı'ndan sonra da coşkuyla kutlamalara devam edecekler. Biz de yayınımızı burada tamamlıyoruz. Helal olsun buradaki gençler olduğu sürece, her yaştan gençler olduğu sürece bu ülke ilelebet payidar kalacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi.